21. yüzyıla ağır siyasi ve ekonomik krizlerle giren Türkiye, AK Parti iktidarıyla birlikte istikrar ve güvene kavuştu. Demokratikleşmeden ekonomiye, ulaşımdan sağlığa, eğitimden toplumsal barışa kadar gerçekleştirdiği reformlarla dünyanın sessiz devrim olarak andığı büyük bir başarıya imza attı. Türkiye artık sessizlerin sesi, kimsesizlerin kimsesiydi. AK Parti iktidarıyla birlikte yeni Türkiye dönemi başladı. Ülke baştan aşağı yenilendi, imkansızlar mümkün kılındı. Artık Merkez Bankası rezervini 27,5 milyar dolardan 136 milyar dolara çıkaran, faizleri %63'ten %9'a düşüren, enflasyon canavarını yere yıkan, 23,5 milyar dolarlık IMF borcunu ödeyip IMF'ye borç vermeye başlayan, 30 milyar zarar eden devlet bankalarını 35 milyar kar eder hale getiren bir Türkiye var. Artık ders alan değil, ders veren bir Türkiye var. Diklenmeyen ama dik duran, milletinin izzet ve şerefini yüceltmek için çalışan bir yönetim anlayışı var artık. Tüm global baskılara rağmen 46 milyar dolarlık dev bütçesiyle 3. Havalimanı ihalesini gerçekleştiren ve inşaatına başlayan, 22 milyar dolarlık yatırımla nükleer enerjiye geçmeye hazırlanan, İstanbul'a 3. köprüyü yapan, yüzyılın projesi Marmaray'ı Türkiye'ye kazandıran, sanayi üretiminde, dış ticarette, turizmde rekorlara rekorlar ekleyen bir Türkiye var. Kardeş kavgasına son veren, aynı hedeflere birlikte koşan, birbirine kenetlenmiş güçlü ve büyük bir ülke var. Çözüm süreciyle demokratikleşme ve özgürlük alanındaki reformlarla bölgesinin parlayan yıldızı bir Türkiye var. Eser siyaseti yapan başbakanıyla Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı alt ve üst yapı dönüşümünü gerçekleştiren, daha modern şehirler inşa eden, çağı yakalayan, önce insan diyerek devleti, milletine hizmetkar kılan yeni bir siyasi anlayış var. AK Parti iktidarı 12 yıl boyunca değişimin, gelişmenin, istikrar ve güvenin adresi oldu. Türkiye büyük bir değişim ve dönüşüm yaşadı. Bu değişim sürecinde şehirlerimiz de kalkındı, markalaştı ve dünya kentleriyle yarışacak bir seviyeye geldi.
Antalya, AK Parti iktidarıyla birlikte kısa zamanda büyük yatırımlara, hizmetlere, yeniliklere kavuştu.
Böyle bir coşkuyu, böyle bir heyecanı, böyle bir sevdayı Türkiye daha önce görmedi. Daha önce hiç yaşamadı. Çünkü biz gönüllerin partisiyiz. Biz gönüllerin fatihiyiz.
Kişi başına milli geliri 10 bin doların üzerine çıkardık. 12 yılda sağlıktan ulaşıma, eğitimden kültüre, enerjiden tarıma kadar ANTALYA'YA 13.9 milyar lira yatırım ve destek sağladık. Dış ticaret hacmi 6 kat artarak 276 milyon dolardan 1.6 milyar dolara çıktı. İhracat 7 kat artarak 166 milyon dolardan 1.2 milyar dolara yükseldi.
Antalya ve ilçelerinde geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız ve gençlerimiz için 1.4 milyar lira eğitim desteği verdik. Eğitim kalitesini yükselttik, okul ve kurum sayısını 1200'den 2086'ya çıkardık. Kalabalık sınıflara son verdik. Öğrencilerimize 72.4 milyon lira tutarında ders kitabını ücretsiz verdik. 2003-2013 yılları arasında eğitimde ileri teknolojiyi yakalamak için Antalya'daki okullara 20.049 adet bilgisayar gönderdik. Toplam 527 bilişim teknolojisi dersliği kurduk. Bu ülkenin çocukları dünya ile yarışsın diye dünyanın ülke çapında uygulanan ilk ve tek eğitim teknolojisi projesi olan Fatih'i başlattık. Binlerce çocuğumuz ve öğretmenimiz tabletlerini alarak yeni bir Türkiye'ye merhaba dedi. Akdeniz Üniversitesi'ne 381.6 milyon lira destek verdik. Üniversite bünyesinde 5 fakülte, 5 meslek yüksekokulu, 1 yüksekokul, 3 enstitü, 16 araştırma ve uygulama merkezi ile Antalya Teknokenti ve Antalya Devlet Konservatuarı'nı açtık. Kurulan iki vakıf üniversitesi ile Antalya'da üniversite sayısı 3'e çıktı. Uluslararası Antalya Üniversitesi 6 fakülte, 2 meslek yüksekokulu, 2 yüksekokul ve 2 enstitü, Türkiye'nin ilçede kurulmuş ilk üniversitesi Alanya Hamdullah Emin Paşa Üniversitesi ise 3 fakülte, 1 yüksekokul ve 2 enstitüyle eğitim dünyamıza katkıda bulunuyor. Eğitime %100 destek ve diğer eğitim projelerini destekleyip ülkemizin yolunu aydınlatan tüm Antalyalı hemşehrilerimize gönül dolusu teşekkürler.
AK Parti iktidarı 12 yılda Türkiye'yi ulaştırma ve haberleşme alanında dünya standartlarının üstüne taşıdı. Ulaşımda çağ atladık. Sadece Antalya'da 2.5 milyar lira ulaştırma ve haberleşme yatırımı yaptık. Karayollarını yeniden yapılandırdık. GSM ve internet yatırımlarına büyük bütçe ayırdık. Antalya'yı diğer şehirlere bağlayan devlet yollarını 976 kilometreye, ilçe, belde ve köyleri şehir merkezine ulaştıran il yollarını 721 kilometreye çıkardık.
Mevcut bölünmüş yolları ikiye katladık. 195 kilometre olan bölünmüş yolu 487 kilometreye çıkararak ve 56 yeni köprü yaparak ulaşımda da güven sağladık. Antalya'da da hava yolu halkın yolu oldu. Son 12 yılda yapılan yatırımlarla yolcu trafiği %142 artışla yılda 25 milyonu aştı. Kendi kategorisinde Avrupa'nın en iyi havalimanı ödülünü aldı. 2009'da Antalya Gazipaşa Havalimanı'nı işletmeye açtık. 2013'te hizmet alan yolcu sayısı 250 bini geçti. Denizciliğe yaptığımız yatırımlar da devam ediyor. Gazipaşa ve Demre Yat Limanları'nın yapımına başladık. 2016'da tamamlanacak Demre Yat Limanı, kara ve denizde toplam 700 yata hizmet verecek kapasitede. Balıkçılarımızın barınak problemini de çözüyoruz. %98'i tamamlanan Antalya Balıkçı Barınağı, kara ve denizde toplam 586 balıkçı teknesine hizmet verecek. Gazipaşa Uğrak Balıkçı Barınağı ise 2016'da tamamlanacak. Ulaşımın yanında haberleşme teknolojilerinde de eşi görülmemiş bir ilerleme yaşadık. İnşa ettiğimiz geniş bant internet altyapısı ve uzunluğunu 5206 kilometreye çıkardığımız fiber optik kablolama sayesinde 2004 yılında 3582 olan yüksek hızlı internet abone sayısı bugün 203 bini aştı.
AK Parti iktidarıyla birlikte Antalya ve ilçeleri sağlık alanında yeni hizmetlerle tanıştı. Antalya'da 12 yılda 459 milyon lira sağlık yatırımı yaptık. Alo 182 randevu sistemini başlattık. Ambulans filomuzu genişlettik. İl ve ilçelerimizde toplamda 600 yataklı 4 hastane, 30 aile sağlığı merkezini hizmete açtık. İhtiyacı olan tesislerin tadilatını ve ek binalarını tamamladık. Toplamda 825 yataklı 6 hastane ve 2 yeni blok inşaatlarımız hızla devam ediyor. Vatandaşımızın ihtiyacını karşılayacak sayıda sağlık merkezlerini şehrimize kazandırdık. Kamu özel ortaklığı modeliyle kurulacak toplamda 1000 yataklı ve 6 hastaneli sağlık kampüsünün proje bedeli 430 milyon lira. Ülkemizde organ naklinin hayati önemini ilk sahiplenen ve bu alanda eğitim ve araştırma hizmetlerine öncülük eden Akdeniz Üniversitesi, son 11 yılda yaptığımız yatırımların da etkisiyle bir dünya markası haline geldi. Türkiye'nin ilk yüz nakillerini yapmanın gururunu yaşadı. Hastanelerimizdeki sağlık personeli sayısını 10.977'den 20.867'ye çıkardık. Hastanelerimizi son teknoloji cihazlarla donattık. Hastanelerimizde koğuş sisteminden konforlu oda sistemine geçtik. Yoğun bakım ünitesi sayısını artırdık. Vatandaşlarımızı en üst seviyede sağlık hizmetiyle tanıştırdık.
2010 yılında evde sağlık hizmeti uygulamasını başlattık. Aile hekimliği projesiyle dünyanın sayılı ülkelerinden biri olduk. Avrupa'nın en büyük tıbbi kurtarma ekibini kurduk. Antalya'da 112 acil istasyon sayısını 15'ten 50'ye, 112 acil ambulans sayısını ise 18'den 70'e çıkardık. 2 kar paletli ambulansımız, helikopter ve uçak ambulans desteğimizle artık her noktaya ulaşabiliyoruz. Bu yatırımlar sayesinde sağlık hizmetlerinden memnuniyet oranı %40'lardan %98'e yükseldi.
AK Parti hükümetleri geleceğimizin teminatı olan gençlerimiz için Antalya'da da büyük yatırımlar yaptı. Merkez ve ilçelerinde 12 yılda gençlik ve spora 474 milyon lira kaynak aktarıldı. İl ve ilçelerimizde futbol sahaları, atletizm pistleri, atış poligonu, kamp eğitim merkezleri, stat, olimpik yüzme havuzu ve spor salonlarından oluşan 18 spor tesisini hizmete açtık. Antalya'ya yakışan 33 bin kişilik bir stadyum yapıyoruz. Yine Antalyalı gençlerimiz için toplamda 7,1 milyon liraya mal olacak iki gençlik merkezinin ihalesi yapıldı. Tesisler en kısa sürede tamamlanarak gençlerimizin hizmetine sunulacak. Sporcu sayımızı da, şampiyon sayımızı da kat kat artırdık. Ülke genelinde çok başarılı spor organizasyonları gerçekleştirdik. Sporun ve sporcumuzun yolunu açtık. Ülke genelinde 288 yurt blok, Antalya ve ilçelerinde 817 öğrenci kapasiteli 3 yurt yaptık. 2730 öğrenci kapasiteli 3 yurdun yatırım ve inşaat süreci devam ediyor. Yurtlarımızı teknoloji ve konforla buluşturduk. Öğrencilerimizin burslarını da, burs verdiğimiz öğrenci sayısını da artırdık. 2002 yılında 45 lira olan aylık yükseköğrenim burs ve kredi miktarını 6,5 kat arttırarak 300 liraya yükselttik. Antalya'da son 4 yılda öğrencilerimize 244,4 milyon lira burs ve öğrenim kredisi verdik.
Dikkat edin, Bingöl'de bir canlı bombanın üzerine kapanarak hem yavrularını hem sokaktan geçen insanları canı pahasına kurtaran Hatice Belgin'i konuşmazlar.
İnsanımızın layık olduğu şekilde yaşaması için hizmet kalitesinin yükselmesi ve ihtiyaç sahibine erişimin hızlanması için hizmet çatılarımızı birleştirdik. Geleceğimiz ailemiz diyerek aile kavramına sahip çıktık. Biliyoruz ki daha mutlu bir gelecek hep beraber mutlu bir aile olmamızla mümkün. Bu nedenle kadına ve çocuğa yönelik her türlü şiddetin önüne geçmek için projeler başlattık. Tüm aile üyelerimiz engelli, şehit yakınları ve gazilere yönelik hizmetler için Alo 183'ü, sosyal yardımlar için Alo 144'ü arayabilirsiniz. AK Parti hükümetleri Antalya'ya aile ve sosyal politikalar kapsamında 659,4 milyon lira kaynak aktardı. Eşi vefat eden ve hiçbir sosyal güvencesi olmayan kadınlarımıza 2 ayda bir 500 lira maaş bağlandı. 2012 yılında bütün vatandaşlarımızı sağlık güvencesine kavuşturan Genel Sağlık Sigortası uygulaması başladı. Yoksul vatandaşlarımız için bu kapsamda sadece Antalya'da 86.494 kişiye 47,2 milyon lira prim ödemesi yapıldı. Dünyada bir ilki gerçekleştirdik. 2012 yılında yine bir adaletsizliği ortadan kaldırmak adına engelli memur seçme sınavını hayata geçirdik.
Cumhuriyet tarihinin en önemli orman su projelerine AK Parti döneminde imza attık. Her yıl yüzlerce tesisi hizmete açarak kendi rekorlarımızı geliştirdik. Ülkemizin ormanlarını artırmak ve orman ürünlerinden geçimini sağlayan vatandaşlarımıza destek olmak için Antalya ve ilçelerinde 1 milyar lira orman ve su işleri yatırım yaptık. Şehrimize 12 yılda 50 milyon adet fidan dikerek dünyaya örnek olduk. İl genelinde 137 mesire yeri ve 3 şehir ormanı ve 7 bal ormanı oluşturduk. Antalya'da 5 milli park ve 6 tabiat parkında halkımızı doğayla buluşturduk. Dim Barajı'nı 2009'da hizmete aldık. Karacaören 2 Barajı isale hattıyla Antalya'nın 2045 yılına kadar içme, kullanma ve sanayi suyu ihtiyacı karşılanacak. Gökçeler ve Naras barajları da hızla yükseliyor. Barajlarla 118 bin dekar arazi sulamaya açılacak. Son 11 yılda inşa ettiğimiz sulama projeleriyle 302 bin dekarın üzerinde zirai araziyi sulamaya açtık. 23 gölet ve sulaması inşa ediyoruz. Kurduğumuz 33 taşkın koruma tesisiyle vatandaşımızı ve topraklarımızı taşkın zararlarından koruduk. Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz ekiplerince 7 ilçemizde bulunan deniz kaplumbağası ve karette karettaları denizle buluşturuyoruz.
Daha yaşanabilir bir çevre için yeni bir anlayışla yola çıkarak kentsel dönüşüm hamlesini başlattık. AK Parti iktidarı olarak Cumhuriyet tarihinin en cesur değişim ve gelişim projelerinden birini daha hayata geçirdik. Daha güzel bir çevre ve daha kaliteli bir şehir için 12 yılda Antalya ve ilçelerinde 356,7 milyon lira çevre şehircilik yatırımı yaptık. Antalya'da daha önce örneği olmayan ambalaj atıkları toplama, ayırma, geri dönüşüm ve özel atık geri kazanım ünitelerinden oluşan 36 çevreci tesisi şehrimize kazandırdık. 2003-2013 yılları arasında Antalya belediyelerine ve İl Özel İdaresi'ne cari, personel ve yatırım giderlerini karşılamak üzere 4,2 milyar lirayı aşan ödenek tahsis ettik.
Türkiye'ye tüm sosyal donatılarıyla birlikte orta